Kızım babanlara çay koydun mu?
Annem.
Dur kız, düşüreceksin beni. Ne oldu sana böyle eteklerin havalanmış?
Ben hani geçen gün Reşit amcaların oraya at binmeye gitmiştim ya.
Sen at binmeye.
Heh. Evet.
Kız sen korkardın atlarda.
O eskiden de annem. Şimdi çok seviyorum. Orada bir at vardı. Ben onu çok sevdim ama o bana yabancı durunca kaçıyor sandım. Reşit amcayla konuştum biraz önce. Kaçmıyormuş. O da beni seviyormuş.
At seni seviyormuş. Öyle mi?
Evet.
Tamam tamam.